Evet, herkese iyi akşamlar Abu Dhabi'den. Ee, arkadaşlar şimdi çok güzel bir yere daha geldim. Heyecandan yine konuşamayabilirim. Çok heyecanlıyım. Ee, Abu Dhabi'de bir yer daha bulduk. Ferrari World, Ferrari'nin evi. Ee, Abu Dhabi'deki evi var ya, mükemmel ya. Böyle dıştan gördük. Şu an karanlıkta gösteremeyeceğim ama yani biz gündüz gözüyle biraz gördük. Şu an oraya doğru tekrardan giriyoruz. Ferrari World'da araçlara bakın. Klasik araçlar. Thank you. Ferrari World'e doğru gidiyoruz. Ford. Süslemeler, araç süslemeleri. Şurada bir resim de alabilirdik aslında devenin yanında. Evet.
Çöl safarisi.
Evet. Biz şimdi minik için Ferrari World yine başlayacağım video da bir iki resim çekinelim sonra. Evet, Ferrari World merhaba. Biz geliyoruz minikle. Miniki resimde güzel çekememişim. Öyle diyor. Bakalım Ferrari World'de neler var.
Bebişim bu, bu video sana özel, kardeşime özel bu video. Rahim Sergen.
Evet, ben de dayı ben de dayıma armağan ediyorum.
Sayın Rahim Sergen.
Remzi Çavuş. O da daha önce F bir formülalarını izlediği için Biricik dayım Remzi Çavuş'u anıyorum buradan.
Burada olmayı çok, çok isterdim kardeşim, biliyoruz ama inşallah bir dahaki sefere.
İnşallah hep beraber de geliriz ya. Allah'ın izniyle. Bir dönebilelim evimize. Dışarıdan Ferrari World'ün görünüşü yani üstten şu aslında. Şuradaki yapı. Bu yapıyı bildiğiniz buraya yapmışlar yani. Mükemmel büyük, kocaman bir yer. Burada gördüğünüz gibi Ferrari'nin şapkaları vesaireleri satılıyor. İçerisi tişörtleri var. Ferrari World'ün. Ferrari Store var. Ve Ferrari'nin bir aracını koymuşlar buraya. Müthiş güzel. Müthiş güzel. Burada da var. Bir tane Ferrari'nin F bir aracı. Gördüğünüz gibi
Aman Allah'ım, neler var.
içeride şenlikler var sanırım. Gel bakalım. Gel bakalım. İçeride şenlikler var. Aa, bebeğim dur, store'a girelim. Gel.
Niye?
Sorry. Store'a bakalım ondan sonra. Ferrari bayrakları. Store'una girelim şöyle. Store'unda neler var Ferrari'nin? Bakalım. Yine yılbaşı süslemeleri. Oyuncak Ferrari araçlar. Mükemmel. Ferrari posterleri bin dokuz yüz altmış dört, bin dokuz yüz elli sekiz, bin dokuz yüz kırk yedi tarihçesi.
Ya müthiş bir yer. Burayı da gördüğüme çok sevindim. Abu Dhabi'yi gezerken yani girmediğimiz yer kalmadı desek yeridir. Çünkü saat akşam oldu. Etraf karanlık kapadı. Daha Dubai'ye döneceğiz. Ferrari motoru. Her yer Ferrari gördüğünüz gibi. Anahtarlıkları, anahtarlıkları vesairesi vesairesi. Her yer Ferrari. Minikim de gitti. Bir anahtarlık alacak herhalde. Buradan da hatıra.
Çok güzel değil mi aşkım baksana.
Çok güzel bir tane.
Alsana bana bunu.
Tamam, dönüşte alacağız. Gel. Kayıcıklar var.
Arkadaşlar dönüşte olacağız. Minik beni kandırıyor.
Eve gelince bakarsınız elindeki alınmış eşya sayısına. Ferrari, Noel Babalar. Ya çok güzel. Ee, videomuzu şimdi sonlandıralım. Yine devam ederiz birazdan. Biz birkaç resim çekinelim hatıra olarak. Minik için. Daha sonra devam etmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Evet, herkese tekrardan iyi akşamlar Abu Dhabi'den. Ee, Ferrari World'ü bitirdik. Çıktık. Minikim sen oraya doğru git, geliyorum ben hemen. Ee, şu an Ferrari World'ü bitirdik. İçerisinde video çekemedik maalesef. Şöyle göstermek istiyorum dışarıda son Ferrari'yi. Ve buradan yavaş yavaş çıkıyoruz. Bakalım. Ferrari World Abu Dhabi'ye veda ediyoruz. Çok güzeldi. Dışını da göstermek isterim ama hani nereden nasıl göstereceğim bilmiyorum. Çok şahane, müthiş bir yapı. Kocaman yani. Bayağı büyük. Yani içinde eğlence merkezleri var. İnsanlar eğleniyor. Yarış pisti var ki oraya biz giremiyoruz tabii. Özel harcamış olması gerekiyor. Şimdilik dediğim gibi tekrardan hoşça kalın. Ferrari World elveda. Tekrar yine görüşmek üzere. Bu güzel yapı. Hoşça kalın.